Merhaba arkadaşlar, Yöshanem'e hoş geldiniz. Ee, bu dersimizde çarpanlara ayırmadan çıkmış soruları çözeceğiz arkadaşlar. Ee, evet, şimdi Dumlupınar Üniversitesi'nden başlayalım. Dumlupınar iki bin on sekiz sorusu. Şimdi baktığımızda e, artık bunlara alışmış olmanız e, gerekiyor arkadaşlar. Zaten alışmış olduğunuzu da düşünüyorum. E, çalıştıysanız eğer çarpanlara ayırma konusuna. Bu nedir? Bir a küp eksi b küp sorusudur. Doğru mu? Ben bunu nasıl yazarım? E, x eksi bir çarpı a eksi b çarpı a kare artı A B artı b diye. Yani ne olacak burada? X eksi bir çarpı x kare artı x, x'le biri çarptım x artı bir bölü. Şimdi ne vermiş? Aşağıda x kare eksi bir var. Bu nedir? X eksi bir çarpı x artı bir'dir. Ee, şurayı bir düzenleyelim. Bu nedir? bir artı x kare artı x bölü x. E, bölmeyi çarpma yapmak istiyorum. Çarpma yaptım. Ters çevirdim. X bölü x kare artı x artı bir. Bakın şunlar birbirini götürdü. X eksi birler birbirini götürdü. X bölü x artı bir kaldı sadece arkadaşlar. Cevabımız Denizli olacak. Evet. Bir sonraki sorumuza bakalım. Beşinci soru. Ee, neymiş? Ankara Üniversitesi iki bin on altı sorusu. Şimdi soruya baktığımızda e, dikkat edin arkadaşlar. A üzeri beş ile başlamış. Eksi B üzeri beş ile bitmiş. Dikkat edin. dört, bir daha beş, üç, iki daha beş, iki, üç, beş. Yani A'nın derecesi birer birer azalmış. B'nin kuvveti de birer birer artmış. Bu neydi? Neydi? Ee, Pascal üçgenini düşünün. bir, beş, on, on, beş, bir. Değil mi? E, bu neyin açılımı? A eksi B'nin beşinci kuvvetinin açılımı diyebilirim arkadaşlar. A eksi B'nin beşinci kuvvetinin açılımıdır. Şimdi birinci ifademiz ne? iki bin on üç. O zaman ben buna iki bin on üç eksi iki bin on beşin beşinci kuvveti derim. Burası eksi iki yapar. Eksi ikinin beşinci kuvveti de eksi otuz iki yapacaktır arkadaşlar. Evet. Bir sonraki sorumuza bakalım. İstanbul Üniversitesi iki bin on sekiz sorusu. Şimdi burada e, bol bol ortak paranteze alma sorusu arkadaşlar. E, şimdi baktığımızda şurası dikkatimi çekiyor. Y kare parantezini alalım. Şuraya yazalım. Y kare parantezini alalım. E, x eksi üç kaldı. E, şimdi şuraya baktığımızda e, şurayı da eksi dört parantezini alırsam. Niye? Çünkü burada x eksi üçü yakaladım. X eksi üçü yakalamak istiyorum. E, eksi dört parantezini alırsam arkadaşlar ne olacak? E, x eksi üç olacak. Bölü. Şimdi burada ne parantezini alabilirim? Ee, bakalım.
Ee, şurada bir x parantezini alırsak x eksi iki, y eksi iki gelir. X parantezini aldığımızda y eksi iki. Şimdi şuradan da y eksi iki gelmesini istiyorum. O zaman ne parantezini alacağım? Eksi üç parantezini alacağım. Y eksi iki. Tamam. Şimdi e, artı şurada bir parantez alma yapacağız. <coughs> Y parantezini alalım arkadaşlar burada da. Bakın. Y parantezini aldım. X eksi iki. Ee, yine burada eksi iki parantezini alacağım. Yine x eksi biri yakalayacağım. Şuraya bakalım bir saniye. Y parantezini aldım. X eksi bir oldu arkadaşlar burası. Y parantezini aldım. X eksi bir. Eksi iki parantezini aldım. X eksi bir bölü x eksi bir derim arkadaşlar. Evet. Şimdi dikkat edin. Şurayı x eksi üç parantezini alıyorum. Ee, şuraya yazalım arkadaşlar. X eksi üç parantezini aldım. Ne kaldı? Y kare eksi dört kaldı. Bu da nedir? Y eksi iki çarpı y artı ikidir. Bölü. Ee, y eksi iki parantezini aldım. Y eksi iki. X eksi üç olacak. Artı x eksi bir parantezini alıyorum. Y eksi iki kalacak. Bölü x eksi bir. Y eksi ikiler gitti. X eksi üçler gitti. X eksi birler gitti. Y artı iki artı y eksi iki. Eksi iki ile artı iki gitti. Y artı y. Yani cevabımız Adana iki y olacak deriz arkadaşlar. Evet. Bir sonraki sorumuza bakalım. İstanbul Üniversitesi iki bin on beş sorusu. Ee, şimdi baktığımızda x üzeri dört eksi y üzeri dördü sormuş. Ee, bu bana tanıdık geliyor. Nasıl tanıdık geliyor? A kare eksi b kareden. Bu nedir? X karenin karesi eksi y karenin karesi. Ben bunu nasıl yazarım? Ee, şuraya yazalım. Ee, şöyle x kare eksi y kare çarpı x kare artı y kare. Doğru mu? A eksi b çarpı A artı b. E, bu nedir arkadaşlar? X eksi y çarpı x artı y çarpı x kare artı y kare. Yani ben bunu arıyorum. X eksi y'yi, x artı y'yi, x kare y kareyi bulursam sonucumu bulurum. Zaten x kare artı y kareyi vermiş şunu. Kök beş. E, x eksi y çarpı x artı y'yi nasıl bulacağım? Şöyle bulacağım arkadaşlar. X kare artı y kare ne demek? E, x artı y'nin karesi eksi iki x y demek. Doğru mu? Eşittir x kare artı y kare. Yani kök beş. E şimdi x artı y, x çarpı y'yi kaç vermiş? bir vermiş. E burada bir yazın. bir yazın. Burası eksi iki olur. Atın karşıya. Kök beş artı iki eşittir x artı y'nin karesi. Kökünü alın. X artı y eşittir. Kök içerisinde kök beş artı iki olacak. Doğru mu? Şimdi devam. Ee, şurada gözükmüyor yazıdan dolayı. Şuraya yazalım.
Şöyle yazalım arkadaşlar. X artı y eşittir kök içerisinde kök beş artı iki. Evet. Şimdi ee, x artı y'yi buldum. X artı y ne? Kök içerisinde kök beş artı iki. Şimdi x eksi y'yi arıyorum. E yine aynı mantık. Ben bunu nasıl yazabilirim x eksi y ile? X kare artı y kare eşittir. X eksi y'nin şuraya yazalım. X eksi y'nin karesi artı iki x y. Doğru mu? E o zaman burada dikkat edin. Bu neye eşit? X kare artı y kare. Yani kök beş. O zaman kök beş eşittir. X eksi y'nin karesi artı iki x y. Yani artı iki. Artı iki atın karşıya. Eksi iki diye geçer. Kök beş eksi iki eşittir. X eksi y'nin karesi. Kare kökünü alıyorum. X eksi y eşittir. Kök içerisinde kök beş eksi iki. Kök içerisinde kök beş eksi iki. Şimdi bunları çarpacağım. Bakın şunları tek kökte yazabilirim. Şunları. E tek kök içerisinde ne olacak? Kök beş eksi iki çarpı kök beş artı iki. A eksi B çarpı A artı B. A kare eksi B kare. Yani beş eksi dört olacak. Çarpı kök beş. beş eksi dört birdir. E burası ne yapacak? Kök bir bir yapar. E çarpı kök beş. Cevabım kök beş olacak derim arkadaşlar. Evet. Bir sonraki sorumuza bakalım. Ee, İstanbul Üniversitesi iki bin on beş sorusuydu. Güzel bir soru sormuşlar. Yani biraz uğraştırıcı bir soru sormuşlar. Ee, zaten İstanbul Üniversitesi e, eskiden bu kadar kolay yapmıyordu arkadaşlar sınavlarını. E, son dönemlerde bayağı bir kolay yapmaya başladı. E, işte iki bin on dokuzda çok çok kolay yaptı. iki bin yirmide e, hani bundan dolayı iki bin on dokuzda çok kolay yapmasından dolayı belki bir tık e, zorlaştırabilir diye düşünüyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi üçüncü sorumuza bakalım. Balıkesir iki bin on yedi sorusu. E, şurayı bir düzenleyelim. A artı B ile biri çarptım. A artı B eksi A bölü A artı B. E, şurası nedir? A artı B eksi B bölü A artı B. A artı B'yi yukarıya aldım. Çarpı. Bölmeyi çarpma yaptım. A artı B bölü A artı B eksi B. Bakın artı A eksi A gitti. Artı B eksi B gitti. A artı B artı B gitti. B bölü A kaldı. Cevabımız ne olacak? Cevabımız Denizli olacak deriz arkadaşlar. Evet. Yıldız Teknik iki bin on beş sorusuna bakalım. Şimdi M eksi iki neyi vermiş? E, iki demiş. M kare artı üç M. Tamam. Bakın ben şurada M kare e, eksi dört M N artı dört N kare. Burada şu dikkatimi çekiyor. M e, eksi iki n'nin karesidir zaten bu. M kare birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Gördünüz mü? E şurayı da e, üç parantezine alalım. Artı üç parantezinde m eksi iki n oldu burası da. üç m eksi altı n. Gördüğünüz gibi. E burayı da dikkat edin. M eksi iki n parantezine alıyorum. M eksi iki n parantezine alırsam burada m eksi iki n kalır.
Burada da artı üç kalır. Şimdi m eksi iki n'yi iki vermiş bize. M eksi n iki ise şurası iki artı üçten beş. beş kere iki on. Cevabımız Ceyhan deriz arkadaşlar. E direkt tabi burada da yazabilirdiniz. E, parantez almanıza gerek yok. Evet. Bir sonraki sorumuza bakalım. Yıldız Teknik iki bin on yedi sorusu arkadaşlar. Şimdi baktığımızda e, evet güzel ifadeler çok güzel. Şurayı bir artı k ile şurayı bir eksi k ile genişletelim. E, çarptığımızda bir artı iki k artı k kare e, eksi şu eksiyi koydum. Parantez açıyorum. E, bir e, eksi iki k artı k kare bölü bir eksi k çarpı bir artı k a kare eksi b kare. Doğru mu? bir eksi k çarpı bir artı k. Hatta şöyle yapalım. Sadeleşme olabilir. Onun için açık halde bırakmak daha iyidir her zaman çarpanlara ayırma sorusunda. bir eksi k çarpı bir artı k çarpı k kare eksi bir. O da k eksi bir çarpı k artı birdir. Bölü k. Tamam. Şimdi bakın şunu dağıtalım. Ee, üstünde yazayım. Şöyle mavi renk yapayım. Eksi bir artı iki k eksi k kare. Artı k kare eksi k kare gitti. Artı iki k artı iki k da dört k. Şurada dört k. Eksi bir artı bir gitti. Burada dört k kaldı. Bakın şu k ile şu k gitti. bir artı k ile bir artı k gitti. Burada k eksi bir var. Burada bir eksi k var. Eksi bir yapar. E burada dört kalmıştı. Eksi bir çarpı dört. Cevabımız e, eksi dört olacak deriz arkadaşlar. Evet. E, Yıldız Teknik iki bin on yedi sorusuydu. İstanbul iki bin on dört sorusuna bakalım. X kare eksi iki x eksi üç demiş. Ben bunu çok rahat açmasını biliyorum. E, şuraya yazalım. X eksi üç çarpı x artı bir yazabilirim. Bölü. altı x kare artı yedi x eksi üç demiş arkadaşlar. <coughs> Bu nedir? Bunu da şöyle açabilirim. Doğru mu? Ee, bunu iki x ise üç x diye düşünürsem altı x kare yapar. Ee, eksi üçü ne diye düşünelim? Ee, şöyle yapalım. Eksi üçü şuraya yazsak. Eksi üçe bir. E, çapraz çarpımların toplamı burayı vermeli. Verir mi? Vermez. Negatif olur. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. dokuz x eksi iki x yedi x çarpımları da burayı verdi. Çapraz çarpımların toplamı yedi x'i verdi arkadaşlar. Nasıl yazacağım? Şöyle yazacağım. Değil mi? iki x artı üç, iki x artı üç çarpı üç x eksi bir. üç x eksi bir çarpı, bunu ters çevirerek yazacağım. Bu nedir? iki x kare eksi x e, nedir arkadaşlar? E, iki x artı şöyle yapalım. Bu da iki x'e x'tir. E, çarpımları burayı, toplamları burayı versin. E, üçe iki diyelim. Şöyle eksi artı diyelim. Ee, eksi iki ile üçü çarptım eksi altı. Çapraz çarpımların toplamı da eksi x'i veriyor. Eksi dört x artı üç x eksi x veriyor. O zaman şu şekilde düz olarak yazacağım. iki x artı üç çarpı x eksi iki. Bölme olduğu için çarpmaya çeviriyorum. Bunu yukarıya yazıyorum. iki x artı üç çarpı x eksi iki bölü ne olacak arkadaşlar? Yukarıdakini aşağıya yazacağım. Yani x eksi iki çarpı x artı bir. Bakın şimdi x eksi ikiler gitti. Ee, x artı birler gitti. iki x artı üçler gitti. X eksi üç bölü üç x eksi bir. X eksi üç bölü üç x eksi bir. Cevabımız Deniz'de deriz arkadaşlar. Evet. Bir sonraki sorumuza bakalım. Şimdi Akdeniz Üniversitesi iki bin on dört sorusu. Ee, bakın x artı iki y'nin karesi eksi sekiz x y. Bu bir yerden tanıdık geliyor. Nereden tanıdık geliyor? Ee, açalım. Ee, direkt göremeyebiliriz. Açalım. Ee, şimdi açtığımız zaman e, x kare birinci ile ikinci çarpımının iki katı artı dört x y artı dört y kare eksi sekiz x y. Doğru mu? Şimdi bölü. E, bu nedir? <coughs> Burayı da açalım. X eksi y'nin karesi. Birincinin karesi eksi iki x y artı y kare eksi y kare. Bakın x kare artı dört y kare. Şurayı yazalım. X kare artı dört y kare e, eksi dört x y bölü. Doğru mu? Eksi dört x y bölü. Y kareler gitti. X kare eksi iki x y. X kare eksi iki x y. Şimdi dikkat edin. X kare eksi dört x y artı iki y kare. Bu x eksi iki y'nin karesidir. Bölü x parantezini alırsam x eksi iki y olur. Şununla şu gider. X eksi iki y bölü x'tir. X eksi iki y bölü x'tir. Bunları da ayırırsanız x bölü x'ten bir eksi iki y bölü x. bir eksi iki y bölü x. Cevabımız Deniz'de olur arkadaşlar. Evet. Yıldız Teknik iki bin on üç sorusuna bakalım. Ee, şimdi baktığımız zaman şurayı bir düzenleyelim arkadaşlar. Şurayı. Burası nedir? X kare artı x artı bir bölü x bölü e, x küp eksi bir. Bu nedir arkadaşlar? X eksi bir çarpı e, x kare artı x artı birdir. Çarpı e, eksi x kare artı x e, eksi x parantezini alırsak arkadaşlar, eksi x parantezini alırsak ne kalır? X artı bir kalır derim. Düzeltiyorum. X eksi bir kalır derim. Niye eksi x parantezini alıyorum? Amacım şununla sadeleştirmek. X eksi bir kalır. Bakın şununla şu zaten birbirini götürdü. Doğru mu? E, x eksi birler birbirini götürdü. E ne kaldı? bir bölü x çarpı eksi x e, eşittir eksi bir. Cevabım bursa derim arkadaşlar.
Evet, bir sonraki sorumuza bakalım. Şimdi ne diyor? Akdeniz Üniversitesi iki bin on üç sorusu. X artı y'yi vermiş, A eksi B'yi vermiş. Tamam, ortak parantez alma sorusu. X artı y'yi vermişse şurada B parantezini alalım. X artı y. Ee, şurada da eksi A parantezini alalım. Yine x artı y. Ee, x artı y parantezini alalım. B eksi A. X artı y ne? Eksi iki. B eksi A ne? A eksi B eksi bir ise B eksi A birdir. bir çarpı eksi iki. Cevabım Denizli derim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. on dördüncü soruya baktığımızda Marmara Üniversitesi iki bin on üç sorusu. Şimdi e, x küp artı y küp artı üç x y e, çarpı x artı y demiş. Şimdi ben bunun, dikkat edin, şu x küp artı y küpü biliyorum değil mi? X küp artı y küp nedir? E, x artı y, şöyle yazalım. X artı y çarpı e, x kare eksi xy artı y kare. Şimdi e, burada ne yapabilirim? X artı y parantezini aldık. E, üç x y çarpı x artı y var. Bakın burada bir x artı y var. Burada da bir x artı y var. X artı y parantezini alıyorum tekrar. Ne kaldı burada? X kare eksi xy, x kare eksi xy artı y kare artı üç x y. Doğru mu? Bakın ne yaptık? Şunu açtık. Şunu açtık. X artı y çarpı x kare eksi xy artı y kare oldu. Sonra dikkat edin. Bunun içerisinde x artı y var. Şurada da x artı y var. Şu ikisini x artı y parantezine aldık arkadaşlar. X artı y parantezine aldığımızda da şu oldu. Şimdi devam edelim. Bölü aşağıda ne yapıyorum? X, Y, X, Y, X, Y. Aşağıya da X, Y parantezini alıyorum. Burada ne kalır? X kare. E, X, Y parantezini alırsam artı iki x y. X, Y parantezini alırsam artı e, y kare. Bakın. X kare artı y kare eksi xy artı üç x y gitti iki x y. Yani x kare artı iki x y artı y kare. X kare artı iki x y artı y kare. Bunlar birbirini götürdü. Ne kaldı? X artı y bölü x çarpı y. X artı y bölü x çarpı y nerede var? Cevabımız Adana deriz arkadaşlar. Evet. Bir sonraki sorumuza bakalım. on birinci soru. bir bölü a eksi bir bölü b'yi vermiş. dört bölü üç. Ee, a çarpı b'yi vermiş. A kare artı b kareyi soruyor. Ee, yazalım arkadaşlar. Bunu b ile bunu a ile genişletelim. B eksi a bölü A B eşittir dört bölü üç. Çapraz çarpım e, üç b eksi üç a eşittir dört a b. E, a çarpı b'yi vermiş. altı, yirmi dört eşittir üç parantezinde b eksi a bölün b eksi a eşittir sekiz. İki tarafın karesini alın arkadaşlar. B kare artı a kare eksi iki a b eşittir altmış dört. A B neydi? A B altı idi. altı kere iki on iki. Atın karşıya eksi on iki. Atın karşıya artı on iki. altmış dört ile on ikiyi toplayın yetmiş altı eşittir B kare artı A kare. Bize neyi soruyor? B kare artı A kareyi soruyor. Cevabımız Edirne deriz arkadaşlar.
Evet. on biri çözdük. E, on beşi çözmedik. E, bakalım. Evet, on beşi çözelim arkadaşlar. Kaynamasın arada. B eksi A'yı vermiş. Tamam. E, bunu soruyor. E, ne yapacağım? E, şimdi dikkat edin. Şuraya baktığım zaman A bölü B eksi B bölü A eşittir bir bölü B eksi bir bölü A demiş. E, şimdi ne yapabilirim? Paydaları aynı olanları bir tarafa toplayayım. Şunu şuraya, şunu şuraya atalım arkadaşlar. Ne oldu? A eksi bir bölü B oldu. Eşittir. E, B eksi bir bölü A oldu. Tamam. E, B eksi A bir şey yakalayabilir miyim? E, yakalayacağız gibi. Bakalım. Şimdi e, çapraz çarpım yapalım şurada. A kare eksi A eşittir B kare eksi B. E, B kareyi atın sol tarafa. E, A kare eksi B kare. A kare eksi B kare e, eşittir A eksi B oldu. Doğru mu? A'yı da sağ tarafa attım. E şimdi B eksi A eksi dört ise A eksi B nedir? E, A eksi B de dörttür. Burası dörttür. E, A kare eksi B kare ne oldu? dört oldu. Bana da zaten A kare eksi B kareyi soruyor. Cevabımız Edirne deriz arkadaşlar. Evet. Devam. on ikinci soruya bakalım. Karadeniz Teknik Üniversitesi iki bin on üç sorusu. X kare eksi üç x eksi on nedir? X eksi beş çarpı x artı iki bölü x kare eksi dört. X eksi iki çarpı x artı iki çarpı x eksi iki bölü beş eksi x. Şimdi dikkat edin. X eksi ikiler gitti. X artı ikiler gitti. X eksi beş bölü beş eksi x ne olacak? Eksi bir olacak deriz arkadaşlar. Evet, bir sonraki sorumuza bakalım. A artı B M, A eksi M, B N. Ege Üniversitesi iki bin on iki sorusu. E, bunu sormuş. Tamam. Şimdi A kare eksi B kare nedir? A eksi B çarpı A artı B'dir. E, şu da çok kolay soruydu. Bu da çok kolay soru. Çok kolay bir soru sormuşlar. Karadeniz'in genelde soruları kolay oluyor arkadaşlar. E, şimdi bakalım A eksi B yerine ne yazıyorum? N çarpı A artı B. A artı B de M'dir. N çarpı M artı M çarpı N. E, toplayın iki M N. Cevabımız Deniz'de deriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çarpanlara ayırmadan e, çıkmış sorular e, bu kadardı. E, umarım faydalı olmuştur. E, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin herkese.